Günaydın. Ne haber? <laughs> Bugün size en doğal halimle açtım gerçekten. Yataktan kalktım ve sizinleyim. Bugün sizinle birlikte vlog çekeceğiz. Ee, bir dakika şöyle koyayım size. Ne diyordum? Bugün birlikteyiz. Vlog çekeceğiz. Kürşat ve Yasemin'le buluşacağız. Ee, normalde biz Yıldız'a gidip orada kahvaltı yapmayı falan planlıyorduk sabahtan Okan'la. Ama uyanamadık. <laughs> Yani şöyle, Defne uyumuş. Saat dokuz kırk dokuzda uyandı. Tamam anneciğim açacağım, ver bana. Ee, dokuz kırk dokuzda uyandı. Ondan sonra eh, dur kızım. Anneciğim. Ah kızım, ah kızım. Dur, burada çok ses var. Şuraya gidelim. Gel. İşte dokuz kırk dokuzda uyandı. O uyanmadan da biz de uyanmamışız yani. Alarmım çalmış herhalde ama ben duymamışım. Ee, bu sefer de böyle <laughs> olsun. Bugün birazcık geç uyanmış olduk. Uykusunu da birazcık geç yapacak ama ne yapalım? Yapacak hiçbir şey yok. Ee, o yüzden şimdi ben bir kahvaltı hazırlayacağım. Ay çok tipime bak. Şimdi hemen bir kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltımızı hızlıca yapıyoruz. Saat hızlıca dediğim de yani bir gibi falan buluşuruz herhalde onlarla. Neyse. Böyle e, kahvaltıda görüşürüz. <laughs> Günaydın. Defne yumurta yiyecek. Bu da bizim kahvaltımız. Şöyle göstereyim. Bu bakın. Afiyet olsun balım. Bu soğanlı yumurta. Buradan çok kötü gözüküyor ama aslında çok güzeldir. Tavsiye ederim. Soğanları yemeklik doğrayıp iyi bir kavuruyorsunuz. Üstüne yumurta kırıp afiyetle yiyorsunuz. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Ekmek kızarttık. Çayımız var. E, mütevazi. Şurada da birazcık sosisimiz var. Bu da kocam.
Günaydın.
<laughs> Aşkım diyorlar ki sen Defne'yi parka götürdüğünde ve videolarda çok hmm, gergin gözüküyormuşsun.
Normalde de çok gerginim ben.
<laughs> Hiç değilsin ama hiç hmm, keyfin yok gibi gözüküyormuşsun.
Yo, çok gerginim ben.
Peki gergin koca. Afiyet olsun. <laughs>
Defne'nin annesi de yumurtayı çok sever.
Evet, ben de yumurtayı çok severim. Haşlanmış yumurta bayılırım. Yumurtanın her çeşidine bayılırım.
Böyle. Sesim çok böyle çok garip çıkıyor sesim. Kalın çıkıyor. Niye öyle? Uyandım diye herhalde. Kahvaltıyı yaptık. Şimdi bulaşık makinesini boşaltacağım. Mutfağı şöyle bir toplayacağım. Saat on bir kırk bir, birde Beşiktaş'ta olmamız gerekiyor. Yaseminlerle buluşacağız. İnşallah onları bekletmeyiz. Çünkü daha çok işim var. Uyuyakalmam hiç iyi olmadı. Teşekkür ederim anneciğim. Teşekkür ederim. Eline sağlık. Heh, onları da sen koy bakalım şimdi içine. Aferin sana. <laughs> Aferin sana. Defne e, kaşıkları yerleştiriyor, çatalları. Evet aşkım. Koydun mu? Evet, çatal. Çatal. Bir de bıçak. Evet, bıçak. Ah, baba geldi. Koş babaya açalım. Hı. Hurma mı yemek istiyorsun? Alabilirsin aşkım içinden. Tamam, ver aşkım. Ver. Al bir tane. Çekirdeğini bana ver, tamam mı anneciğim? Tamam, ye. Çekirdeği gelince bana ver.
Şimdi Okan duşa girdi. Daha doğrusu duşa girmedi. Ne yapıyor biliyor musunuz? Ee, dişlerini fırçalıyor. Sonra duşa girecek. Sonra kendine bakım yapacak. <laughs> Ben de sofrayı topladım. Mutfağı topluyorum. Muhtemelen kendimi ve Defne'yi hazırlayacağım. Bu erkekler neden bu kadar geç ve zor hazırlanıyor? İnanın hiçbir fikrim yok. Size söyleyeceğim gerçekten, ben hazırlandıysam ben, Okan hazırlandıysa da Okan'ın hazırlandığını söyleyeceğim. Şu an saat on bir elli. Afiyet olsun. Defneciğim, o dolabın kapağını kapatır mısın hayatım? Dolabın kapağını kapatır mısın? Kapat o dolabı lütfen, kapağını. Yavaşça. Çekirdek mi geldi? Saklama alanım doldu az önce. Kusura bakmayın. O yüzden kapandı. Şimdi bugün çok detay yapmayacağım mutfak için. Çünkü e, geçmemiz gerekiyor. O yüzden şöyle bir topluyorum. Aşkım ne oldu? Ama anne mutfağı topluyor bebeğim. Şu an seni kucağıma alamam. Defneciğim birazcık hamurlarınla oynayabilir misin? Hayır, bir tane hurma yedin zaten. Birazdan tekrar yersin, tamam mı? Aşkım çok şeker yiyorsun ama böyle. Tamam, birazdan vereceğim. Hmm. Tamam, son ama anlaştık mı? Son. Son. Bir tane daha alabilirsin oradan. Son. Son. Bitti. Bir daha bir daha yok. Sondu.
Aşkın şarabından bilmeden içtim. Okan da <laughs> duşta olduğu için suyla da sürekli oynuyorum ama inşallah sıkıntı yaşamaz. <laughs> Sabahları mutlu uyanan insanlara çok imreniyorum. Yani ben çok mutlu uyanamıyorum çünkü. Aşkım onu bulaşık makinesinin üstüne koyar mısın Defneciğim onu? Allah'ım yarabbim. Kızım.
Anne
Suyun nerede anneciğim suyun? Aa bak burada bir suyun varmış. Ah. Dikkatli ol. Ha. O, ram sam sam. Ram sam sam. Defneciğim şu an seni kucağıma alamayacağım. Şu an seni kucağıma alamam anneciğim. Şu anda mutfak toplamaya çalışıyorum. Aşkım kucağıma gelmek istediğini biliyorum ama seni şu anda alamam kucağıma çünkü burayı toplamaya çalışıyorum. Seni kucağıma alırsam ellerim dolu olur. Seni o zaman taşıyamam. Hmm. Anne kuşum. Defne lütfen kızım. Kızım şu anda müsait değilim. Lütfen birazdan. Alacağım seni birazdan kucağıma. Biraz beklemen lazım. Anlaştık mı?
Defne, şu an seni kucağıma alamam. Birazcık bekle kızım lütfen.
A few moments later.
Kızım, niye ağladığını öğrenebilir miyim anneciğim? Kucağıma mı gelmek istiyorsun anneciğim? Tamam, tamam anneciğim. Şimdi seni kucağıma alacağım. Bekle. Tamam, bekle, alacağım seni. Aa, Defne benim kucağıma mı gelmek istiyorsun? Gerçekten mi? Tamam, o zaman hemen şurayı siliyorum. Ve Defne'yi kucağıma alıyorum. Çünkü benim kızım benim kucağıma gelmek istiyor. Hemen onu alıyorum kucağıma. Üçe kadar sayalım, sonra seni kucağıma alayım. Anlaştık mı? Sen sayabilir misin üçe kadar? Say bakalım nasıl sayıyorsun? Ah, saydın mı? Ha, ha, ha. Kucak, kucak. Ay, ay, elim ayağıma dolandı. Ay bir dakika. Hah, gel. Kucak. Ah! Ne var orada? Stickerları mı istiyorsun? Alabilirsin. Ben mi çıkarayım vereyim? Al. Şimdi bir evi süpürelim Defne, olur mu? Yani evi süpürelim derken masanın altını süpürmemiz gerekiyor. Çünkü Defne ile dökülüyor. O yüzden. Ne kadar işlevsel bir insanım görüyorsunuz değil mi? Hem evimi hallediyorum, hem kendimi halledeceğim. Hem Defne'yi, hem vlog çekiyorum. Valla beni alan yaşadı diyeceğim ama zaten alan <laughs> almış. Şurayı süpüreceğim şimdi.
Şimdi dişimizi fırçalıyoruz birlikte. Defne'yi duşa sokmak istemiştim. Asla duşa girmek istemiyor. Bu sizde de böyle mi gerçekten? Bu iki yaş çocukları böyle duşa girmek istemiyor mu? Ne oldu?
Yok bir şey yok. Sen, sen tutun diye yaptı. Tamam tamam.
Şimdi dişimizi fırçalayalım. Yüzümü temizleyecektim ama yüz temizleme jelim bile bitmiş. Bugün belki onu da alırız. İnşallah bir yerlerde Yves Rocher görürsek alırız. Hazırlandık. Saçım şöyle toplayıverdim saçımı çünkü çok sıcak. Açmak istiyordum aslında ama açınca inanılmaz terledim. Tamam. Bakın Defne benim alnımı süsledi böyle.
Hadi. Haydi bakalım.
Tok aşkım. Oo, çok güzel oldu. Ay çok beğendim. Tak tak. Hı. Aşkım burada burada düşmedi düşmedi. Yapışkanları azalmış, o yüzden düşüyor. Ben onları tekrar al, yenisini alırım sana bunu, tamam mı? Ağlama, ağlama, kıyamam sana. Ne oldu bebeğim? Kaşınıyor musun?
Gidelim mi?
Geç kaldık adoslar. Hadi gidiyoruz gidiyoruz hadi. Ayakkabılarını giyelim Defne.
Telefon akbil. Telefonun akbili.
Biz çıktık.
Aynen.
Ee, yoldayız, gidiyoruz. Geç kaldık. Ee, bugün pazar saat bire geliyor ve otobüsler çok doluydu. Niye böyle oldu hiç anlamadım gerçekten. En son bir boş bir otobüs geldi sonunda ve biz ona binebildik. Ee, şu anda gidiyoruz ama çok ayıp oldu. İnsanlar bekliyor yani.
Neyse, kendimizi affettireceğiz bir şekilde. Şimdi Defne de aksi gibi hiç durmuyor. Ee, trafiğin olmadığını umut ediyorum. Ee, ve hızlıca oraya varabileceğimizi umut ediyorum. Beşiktaş'ta buluşacaktık ama plan değişti. Ortaköy'e geçiyoruz direkt. Yani direkt derken Beşiktaş'a sonra Ortaköy'e geçiyoruz. Biz Beşiktaş'a geldik. Burası bomboş. Anlamadım. <laughs> Bizim orası çok kalabalıktı. Burası da bomboş. Gerçi çoğu insan metrobüste indi ama bu kadar boş olmasını beklemiyordum. Alışık değilim Beşiktaş'ın böyle boş gözükmesine. Enteresan. Neyse, ışıkları bekliyoruz. Çok az kaldı. <laughs> Bu arada Okan'ın hakkını yemek istemiyorum. Çünkü e, videonun bir yerinde şey demiştim. Her şeyi ben yapacağım şimdi. Bakın bakalım ne kadar yavaş hazırlanacak demiştim. Öyle olmadı. <laughs> Defne'nin çantasını ve Defne'yi.
Giyindirme ve Defne'nin altını ve tırnaklarımı ve ayrıyetten sigara içtim.
Önce oturdu.
Ve ona rağmen herkesten önce aldım.
Efendim anneciğim. Evet. Altını da işte Defne'nin giyindirdi. Ee, çantayı da hazırladı. Ben de sonra kendim hazırlandım. Böyle. <laughs>
Gel biz ama merhabalaşmadık. Merhaba.
Şu an oyun hamuru var elinde. <laughs> Onu taşımış.
Aşkım teşekkür ederim. Büyükler nerede? Ha. Ee, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım ya öyle takılıyoruz.
Takılıyorsunuz. Görüyorum, takılıyorsunuz, geziyorsunuz. Görüyorum hepsini.
Bir şey paylaşmıyoruz ya.
Valla aslında çok gezmedik.
Ha.
Dün, dün yorulduk ama dün.
Gezmiyor musunuz?
Dün ne yaptık biliyor musun?
Kız Maltepe, Maltepe'de kim var?
Dün,
Nereye gittiniz Maltepe'ye kadar?
dün öğlen bir çıktık.
Maltepe'de kocaman bir park var yani. Hiç gittin mi oraya?
Hı hı. Yok, ben hiç Maltepe'ye gitmedim.
Şöyle dün bahsini de geçirdim.
Gidelim beraber.
Ee, ben Bostancı'dan başlıyor Pendik'e kadar. Senin anlayacağın dilden anlatacak olursam sen buraya kalırsın çünkü.
Ben bakalım.
Taksim'den başlayıp
Be.
Burada hemen.
Tamam.
Şurada Migros var ya, Migros.
Bakın biz Bond
buradan beş dakika.
Aa güzel.
Cafe'ye geldik.
Çok iyi.
Reklam değildir.
Buraya geliyor musun?
E, dur anneciğim.
Oradan mı biliyorsun?
Ha.
Şöyle bardakları çok tatlıymış.
Ha, mesela biz böyle yerleri böyle Instagram'da falan görüyorlar ya hani mekan.
Onun için size de göstermek istedim. Gelmek isterseniz burası çok tatlı ve anneciğim ama oturmamız lazım.
Tuğçe bana atıyor buraya gidelim falan. O şekilde. He. Ya sen atıyor işte.
Ya buraya atladım ya bilmiyorum.
Anneciğim yesinler.
Şimdi pazar günlerinde bu halde düşün.
Sessiz, sakin, tatlı bir yer. Çalışmak için falan buraya gelebilirsiniz.
Oo.
Ortaköy'de. Adı da Bond Cafe. Çok güzelmiş değil mi Defne bardak?
Def.
Ama bunu anne içecek.
Def.
Karıştır.
Çok meraklı.
Nasıl hafta içi daha boş oluyor.
Hafta içi
Daha boş oluyor.
Teşekkür ederim.
daha mı boş oluyor?
Evet.
Bakın.
Hafta içi.
Biz işte öğle arasında bir geliyoruz bomboş.
Hop. Anneciğim.
Bugün kalabalık. Ben hani pazar her yer boş diye düşündüm saat erken diye.
Dün aşırı kalabalıktı her yer ya. Bir de dün toplu taşımalarda bedavaymış ya.
Bu, bu.
Ha ya lanet olsun.
Şimdi biz oradan çıktık.
Abi kombim yok.
Ee, saat dört <laughs> falan oldu. Saat kaç oldu?
Saat dört buçuğa geldim.
Dört buçuk olmuş. Defne hiçbir şey yememişti. Ee, onu şimdi doyurmak için ve tabii ki biz de kendimizi doyurmak için e, pilavcıya gidiyoruz. Cem. Yürüyorsun aşkım. Evet, yürü bakalım. Bakın. Yedik içtik. Yedik içtik, Allah artırsın, sofrayı kuran kaldırsın demişler arkadaşlar. <laughs> Ortaköy'de hemen mekan ismi vereceğim size. Reklam değildir ama Ortaköy Et Kasap Izgara Burger diye bir yer. Hmm, Instagram adresi de Ortaköy Et. Çok güzel. Reklam değildir ama güzel. Tavsiyedir. Gelebilirsiniz.
Tamam.
Of, çok yedik. Valla ben bir tavuk kanat yedim. Ee, yanında piz, şey pizza diyordum tövbe. Ee, yanında pilav. Ee, iki, üç, beş tane kanat. Ee, domates, söğüş, salatalık söğüş vardı.
Ambulans. Ambulans olmuş.
Çok da güzeldi ve doyurucuydu. Bir tane de çorba içtim. iki yüz seksen T L tavuk kanatın, e, altmış T L ya da yetmiş T L'de çorbanın fiyatıydı.
Yok kapını.
Aa, buraya gelecektim. Bakın ben size göstereyim. Buraya geleyim mi? İzler misiniz? Pufu diye bir yer. Pufu. Eğer e, <laughs> sen gel biz her şeyi izleriz diyorsanız <laughs> yorumlarda buluşalım. <laughs> E, isterseniz oraya da gelirim. Şimdi Ortaköy'e me-, şey, meydana doğru yürüyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Belki buradan direkt eve geçeriz. Bilemiyorum.
Kolay gelsin. Geç.
Eve geldik biz. Hmm, Defne'yi yıkadık. Giyindirdik güzelce. Yoğurt istedi. Okan'la birlikte yoğurt almaya gittiler. Evde yoğurt kalmamış. üç kilo üç kilo alıyoruz yine de. E, <laughs> bir ay bitmeden bitiyor. Çünkü ben, ben bu ay hiç yemedim aslında. Ama yine de bitti. <laughs> Defne çok seviyor yoğurdu. Ben de severim. Okan pek sevmez. Yani sever ama evde çok yemez. Genelde dışarıda işlerinde falan yiyormuş. Neyse, fazla detay. <laughs> Böyle şu an e, evdeyiz. Onlar markete gittiler.
Ben de telefonu elime vallahi anca alabildim. Ee, hiç vlogu sonlandırmak istemiyorum aslında. Ama galiba e, sonuna geldik. Niyeyse her videoda e, pek bir şey çekemedim gibi hissediyorum. E, ama editlemeye geçtiğimde hep <laughs> çok fazla şey çekmiş oluyorum ve her videoda fazla bir şey çekemedim diye de demiş bulunuyorum. Böyle karmakarışık şeyler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha fazla vlog, daha fazla video görmek isterseniz yorum yazabilirsiniz. Hangi içerikleri üretmemi istediğinizi yazarsanız o içeriklere de öncelik verebilirim. Onlardan da üretim yapabilirim. Bu şekilde. <laughs> Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yavaş konuşuyorum çünkü bir yandan da başka bir şey demem gerekiyor mu acaba diye düşünüyorum. İki işi aynı anda yapıyorum yani. <laughs> Bye. <laughs>